Herkes bu videoyu izlemesin. Sadece konfor severler izlesin. Şu anda Akçakoca Tezel villalarındayız ve bu villayı sizin için tanıyacağız. Aradığınız her şeyin bulunduğu bu villada Oked Emlak'tan Hasan Bey'le beraberiz. Evet Hasan Bey, bu villanın en dikkat çekici özelliği nedir?
4+1 oluşu, bahçeli ve havuzlu oluşu, deniz manzaralı, aynı zamanda da ev akıllı ev sistemiyle donatılmış.
Yani siz burada olmasanız bile uzaktan eviniz güvende ve evinizi her şeyiyle kontrol edebiliyoruz. Havuzda da kendi kendini temizleme özelliğiyle bu da bir ayrı bir konfor sunuyor.
Buranın bir de müstakil oluşu, yani hiçbir şekilde yan tarafınızla bir bağlantınız, bir şeyiniz yok. Parseliniz, her şeyiniz ayrı bir şekilde konumlandırılmış bir güzel bir villadayız aslında bugün.
Odaların genişliği de gayet güzel. Ayrıca ebeveyn banyoları da bulunuyor.
Toplamda aslında 3 banyomuz var. 2 yatak odamız var, bir salonumuz ve diğer odalar mevcut. Son katımızda pergola ile kapalı terasımız var. Terasımızdan da deniz manzarası mevcut.
Bu villa konumsal anlamda sizlere ayrıca bir üstünlük gösteriyor.
Kale mevkinde bulunmasından, yani hemen zaten üst tarafımızda plajlar mevcut. Yani güzel bir plajımız var burada. Tamamen aslında şöyle değerlendirebiliriz. Yaz kış kullanabileceğiniz bir alana sahip. Bu villa ile ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz.